19. yüzyılda Osmanlı Devleti ve Büyük Güçler. Hemen bakalım. Şimdi 19. yüzyıla girerken Osmanlı Devleti'nin sınırları neler? Anadolu var, Trakya bölgesi, Bulgaristan, Sırbistan, Romanya, Arnavutluk, Yunanistan. Yani şöyle bakalım hemen haritada. Evet, Osmanlı'nın içerisinde bulunduğu bölgeler arkadaşlar. Şu bölgeler komple Osmanlı, Kızıldeniz'de dahil olmak üzere şu bölge komple Osmanlı'ya ait arkadaşlar. İçerisinde bulunan işte bölgelere bakacak olursak nereler var? Hemen anlatayım ben size. İşte Trablusgarp bölgesi var. Cezayir, Tunus, Kızıldeniz, Mısır bölgesi yine Osmanlı'nın. Anadolu topraklarında hala varız. Arnavutluk, Karadağ, Sırbistan var, Bosna var, Basarabya bölgesi var. Şam, Kudüs, Bağdat bölgeleri hala Osmanlı'ya ait şeklinde görüyoruz. Peki bu geniş Osmanlı topraklarının coğrafyası içerisinde hangi unsurlar var? Şimdi arkadaşlar unsurlara şöyle bir bakalım. Grekler var, yani Yunan kökenliler, yani Rumlar var. Bunlar Rumlar tarafından, Yunanlar tarafından zamanla kışkırtıldığını göreceğiz. Çerkezler var. Genellikle neredeler? Kafkaslardalar değil mi? Araplar var. Arap Yarımadası'nda. Arap Yarımadası'ndalar. Slav halklar çoğunluk Balkanlarda bulunuyor çoğunluk. Bir de Kafkaslar'da yine var. Latinler Osmanlı'nın tüm bölgesinde var ama çoğunluk olarak İstanbul bölgesinde varlar. Gürcüler de şurada arkadaşlar, işte Batı Karadeniz diyebiliriz. Neresi? Hemen göstereyim Gürcüler nerede? Şu anki Gürcistan bölgesinde, yani şu bölgedeler arkadaşlar. Gürcülerin bulunduğu bölgede şu bölgeler Kafkaslar bölgesine denk geliyor yine. Daha sonra kimler var? Ermeniler Doğu Anadolu'da arkadaşlar. Doğu Anadolu ağırlıklı olarak diyorum, yani sadece o bölgede Ermeniler yok değil. Tabii başka bölgelerde de var ağırlıklı olarak. Yahudiler var arkadaşlar, yine Osmanlı içerisinde dağınık bölgelerde var ve esas unsur Müslüman ve Hristiyan tüm topraklarda görebiliyoruz. Şimdi bakacak olursak geniş bu coğrafya içerisinde farklı ırklar, dinler var. Uzun bir süre Osmanlı hoşgörü politikası sebebiyle barış içerisinde yaşanıyor. Çünkü Osmanlı gayrimüslimlere, yabancı yurttaşlar aynı şekilde haklar veriyor. Daha doğrusu bunlar yabancı yurttaş değil, Osmanlı tebaasından, dinleri farklı. Sadece normal tebaa kadar haklara sahipler aynı zamanda. Çünkü bir hoşgörü politikası var. 19. yüzyıla bakıyoruz Osmanlı'nın işte bu yapı bozulmak isteniyor. Neden? Çünkü Avrupa devletlerin bir takım çıkarları var. Ne göreceğiz burada? İşte Arap Yarımadası'nda zamanla İngilizlerin kışkırtmalarını göreceğiz. İşte Yunanlar Grekleri kışkırtacak, Ermeniler yine Avrupalı devletlerin çoğunluğunun kışkırtması Doğu Anadolu'da bir devlet kurmak isteyecekler. Slavlar Balkanlarda bağımsız olmak isteyecek. Sonrasında işte Yahudilikle ilgili Yahudilerin zamanla İsrail Kudüs bölgesinde özellikle orası başta olmak üzere bir Yahudi devleti kurulması istenecek. Bir takım böyle gelişmeler olacak arkadaşlar. Şimdi bakacak olursak Osmanlı demografik yapısını inceledik bu şekilde. Demografi neyi? Bir diğer adı da nüfus bilimi. Dünyada bir ülkede bulunan nüfusun yapısını, durumunu ve dinamik özelliklerini inceleyen bilim dalıdır. Genel hatlarıyla şöyle bir Osmanlı demografik yapısını inceledik. Yani çok uluslu bir yapıya sahip biliyorsunuz ki. Osmanlı Devleti'nin düveli muazzama olarak isimlendirdiği büyük devletler kim? İngiltere, Fransa, Rusya, Prusya ve Avusturya. İşte bu büyük devletler Osmanlı'nın topraklarını paylaşmak istiyorlar arkadaşlar. Mısır üzerinden İngiltere'nin önemli sömürgesi var. Nereye ulaşmak istiyor? Hindistan'a ulaşmak istiyor. Ve Fransa'yla da ne yapmıştı İngiltere kendi arasında sömürgecilik bir savaşı olarak? 7 yıl savaşlarını yapmıştı. 7 yıl savaşlarının sonucunda da Fransa ne oluyor? Şöyle bir gelişme var. Şimdi İngiltere ile Fransa arasında 7 yıl savaşları gerçekleşti. İngiltere'de bir takım işte üstünlüğünü sağlamış oldu Fransa'ya karşı. Fransa da 7 yıl savaşlarıyla kaybettiği sömürgeleri telafi etmek istiyor. Onun da belli başlı almak istediği yerler var. O da ne yapacak? Mısır'a asker çıkartacak Napolyon döneminde. Napolyon döneminde Mısır'ı işgal ettiğini göreceğiz. Şimdi biz Fransa'yla dosttuk ya. Kanuni döneminden beri ne yapıyorduk? İşte yakın ilişkiler içerisinde kapitülasyonlar verdik. Ne istediyseniz verdik değil mi? Ama gel gör ki 1798'de geldi Mısır işgal edildi. Ama İngiltere ve Rusya'nın bu işine gelmeyecek. Çünkü her ikisinin de bu dönemde çıkarları var. Rusya Akdeniz'de güçlü bir Fransa istemez. Çünkü kendisi zaten Akdeniz'de yavaş yavaş gelmek istiyor Boğazlar üzerinden. İngiltere ise sömürgesi var. Hindistan'a ulaşma yolu, ticaret yolu, o da istemez Fransa'yı. Bundan dolayı da destek olacaklar daha doğrusu Osmanlı'ya. Mısır'ın işgal edilmesinden rahatsız oldukları için arkadaşlar. Evet, bundan Avusturya'nın dahi rahatsız olduğunu ve İngiltere ile beraber de Osmanlı ile beraber savaşa girdiğini göreceğiz. Şimdi Osmanlı'nın önemli bir özelliği var. Denge politikası kullanıyor. Napolyon Mısır'ı işgal ettiğinde ne yapacak? Fransa'ya karşı İngiltere'yi kullanıyor, Rusya'yı kullanıyor. Fransa ile bir işi olduğu zaman da o zaman ne olacaktı? Ya da İngiltere bir işi olduğu zaman, bir sıkıntısı olduğu zaman o zaman da Fransa'yı kullanacaktı arkadaşlar. Yani birbirlerine çarptırıyor resmen, birbirlerine kırdırıyor. İşte dış politikadaki bu siyaseti Osmanlı'nın denge siyaseti. O dönemde güçsüz olduğunun zaten Osmanlı neydi? Farkındaydı değil mi? Kendi güçsüzlüğünün farkında. Bu yüzden büyük devletlerinden bazılarını yanına alarak diğer büyük devletlere karşı kendi varlığını sürdürmeye çalışacak. Açıklayalım denge politikasını detaylı bir şekilde. 19. 20. yüzyıllarda Avrupa devletlerinin arasındaki bu çıkar çatışmalarından yararlanıyor Osmanlı. Daha önce de Avrupa'daki yine bir takım sorunlardan, işte mezhep sorunlarından vesaire gibi şeylerden faydalanıp Avrupa'da yayılma göstermişti.
Yine böyle bir durumdan faydalanıyor. Varlığını devam ettirmek için. İlk kez de bunu nerede göreceğiz? Mısır'ın işgalinde göreceğiz. Fransa'ya karşı İngiltere ve Rusya'nın desteğini alıyor. Evet, Fransa Doğu Akdeniz'deki varlığı İngiltere ve Rusya'nın ne olacak? Canını sıkacak. Bundan dolayı da Osmanlı'ya destek verecekler toprak bütünlüğü korumak için. Yardım bahanesiyle de Rusya geliyor. İlk kez Boğazlardan Akdeniz'e geçiyor. Şöyle bir bakalım neymiş ya bu Akdeniz diye Ruslar ilk defa sıcak denize şöyle bir ayaklarını değdirecekler. İngiliz donanması ise Avukır denilen yere çıkarak o bölgeye gelerek Fransız donanması ne yapacak? Yakacak. Hep bizim mi donanmamız yakılacak be kardeşim? Biraz da Fransa'nın donanması yakılsın. Napolyon donanmasını burada kaybediyor. Osmanlı Devleti işte bir takım işte bu ittifaktan dolayı zorlamak istiyor. Üzerine gitmek istiyor. Akka Kalesi'ni kuşatıyor. Ama orada bizim bir paşamız var ki Cezzar Ahmet Paşa. Efsane bir savunması vardır Akka Kalesi'ni kuşatmasına karşı Napolyon'a. Napolyon hayatındaki ilk yenilgiyi de Cezzar Ahmet Paşa'dan alacak böylelikle. Bu dönemde Nizam Cedid ordusuna dikkat çekmek gerekir. Biliyorsunuz ki Avrupa'nın askeri devrimi üzerine Osmanlı'da ıslah çalışmaları başlamıştı. <clears throat> Nizam Cedid ordusu kurulmuştu ve ilk başarısını Napolyon'a karşı alacak Nizam Cedid ordusu. Napolyon da ilk yenilgisini Nizam Cedid askerlerine karşı kaybetmiş olacak. Akka Kalesi'nin kuşatması da böylelikle kaldırıldı. Evet, Napolyon anladı ki, daha doğrusu Fransa anladı ki Mısır'dan bize ekmek çıkmaz. El Ariş'i imzaladı ve Mısır'dan arkasına bile bakmadan kaçtı. Şimdi Mısır'ın işgalinde gördük ki Osmanlı Devleti büyük devletlerin çıkar çatışmasından güzel yararlanıyor. Bir yeri buldu. Kilit bir nokta. Bunu güzel değerlendiriyor Osmanlı. Mısır'da da kalamayacağını anladı. Fransa gitti değil mi? Neden? Çünkü eğer Osmanlı'nın toprak bütünlüğü diğer ülkelerin işine yaramazsa Avrupalı devletler hemen desteğe gelecekler. Osmanlı Devleti Rusya'ya karşı İngiltere, Fransa'ya. Bak şöyle bir durum kullanıyor. Osmanlı Rusya'ya karşı İngiltere'yi kullanıyor. Fransa'ya karşı Rusya'yı kullanıyor. Değil mi? Bakın İngiltere ve Fransa'ya karşı da ve Rusya üçlüsüne karşı da Almanya'yı kullanıyor. Yani birbirine kurduruyor değil mi? Rusya'yı İngiltere'ye, Fransa'yı Rusya'ya, İngiltere, Fransa, Rusya'yı da Almanya'ya çarpıştırarak kendi aradan böylelikle sıyrılmış oluyor. 1878'e kadar bu şekilde ne olmuş oluyor? İşte bu şekilde ilerleniyor ve İngiltere ile bu yıldan sonra Almanya ile yakınlaşıyor Osmanlı Devleti. Yani hem İngiltere ile hem Almanya ile artık yakınlaşma başlıyor. Çünkü denge politikası kapsamında güçlü devletlerin desteğini almak zorunda. Osmanlı kendi zor durumu, kendi güçsüzlüğünün farkında arkadaşlar. Evet, denge politikası kapsamında Mısır'ın işgaline de böylelikle bakmış olduk. Viyana Kongresi'nde görüşmek üzere. Hoşça kalın.